Değerli Kozbaysan Gayrimenkul izleyicilerimiz, fırsatlık yerler devam ediyor. Efendim ana caddeye cephe harika konumda 290 metrekare hemen imara açık villamızı hemen yapabileceğimiz 120 metrekare villa yapabildiğimiz fiyatı da uygun arsamızı tanıtmaya geldim. Yerimiz efendim 290 metrekare resmi alanımız ama hemen bir tarafımızda yeşil alan var. Yeşil alanla beraber 600 metrekare kadar alan topluyor. Yeşil alan malumunuz yeşil kalması gereken bir bölge. Hani oraya da meyvelandırabilirsiniz. Hayrına insanlar meyve de yiyebilir. Yani kullanım alanı geniş. Yani bitişiğinizde yerinizin kapanma durumu söz konusu değil. İki tane yola cephe. Hem buradan ana asfalta cepheyiz hem oradan da yandaki tali yola cephe efendim. Böyle harika bir yer. Denizkent'teyiz. Balıkesir Gönen'in gözbebeği sahilimizdeyiz. Buradan da plaja mesafemiz 1 kilometre bu ana asfalt yoldan. Hemen arka tarafımızda da efendim D200 karayoluna 500 metre mesafedeyiz. Bu kadar harika bir yer. Fiyatı çok cazip. 77 bin lira izleyiciler yerimizin fiyatı. Cüzi bir pazarlığı var. Yerimizde hemen şu sağ taraf efendim. Buraya cephe, yerimiz sağ taraf. Şimdi birazdan da buranın size detaylarını göstermeye çalışacağım. Dışarıdan gurbetçilerimizin yatırım yaptığı bir bölge. Bu fiyatlar bu senenin cazip fiyatları. Efendim gelecek yıla bu fiyatları alma şansımız mümkün değil. Sürekli primi yükselen bir bölge. Hem sakin bir bölge. Özellikle gurbetçilerin de buna dikkat etmesini istiyorum. Yatırım için ideal bir yer. Yerin önünün arkasının kapanma şansı yok. 290 metrekare, 120 metrekare evimizi yapabiliyoruz. Kullanım alanı da yeşil alandan dolayı söylüyorum efendim. Etrafımız 600-700 metrekare boşluğumuz var yani toplamda. Buyurun gelin bu güzel yeri size verelim. Birazdan yerin detaylarıyla ilgili bilgi vereceğim. Görüşmek üzere. Evet izleyiciler, yerimiz efendim burası. 290 metrekare. Bu yolla aramızda yeşil alan var. Sonra arsamız, arsanın da bitişi yol efendim. Böyle konumu güzel bir yer. Bakın ana yolda, buraya geldiğimiz ana yolda hemen ilerimizde 500 metre ilerimizde. Bakın orası ana yol izleyiciler. Yerimiz de burası efendim. 290 metrekare. Yol aramızda herhangi bir arsa yok.
Yoldan arsamız itibariyle hemen hemen 600-650 metrekare kadar topluyor. Tabi burası yeşil alan. Yani hep yeşil olarak kalacak park sisteminde. Ama burayı da meyvelandırabilirsiniz. Ana arsa yerimiz orası. Onun da ön tarafı yol. Resmi yolumuz da orada. Arsamızın yolu orada. Etrafımızın kapanma durumu söz konusu değil. Konumu gayet güzel. Deniz 1 kilometre buradan plaj mesafemiz. Yani buradan gidiyoruz asfalt yoldan. Plajımız orada efendim. 1 kilometre mesafede. Buyurun gelin bu güzel yeri size verelim izleyiciler. Yerimiz burası. Tam burası efendim. 77 bin lira. Fiyat avantajlı yerimiz 77 bin lira. Hoşça kalın, sağlıklı.